Tarımı ihmal eden ülke
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, pandemi sürecinde kısa çalışma ödeneğinin devam ettirilmesi çağrısında bulundu.
gübreyi, makineyi bedava verip ürün alma garantisini Türkiye Değişim Partisi olarak mutlaka sağlayacağız. Soruyorum buradan, otoyollara, köprülere alım garantisi var da çiftçimizin ürettiği ürünlere neden alım garantisi yok?
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün on dokuz Mayıs'ta başlattığı Karadeniz turunun son durağı Çorum oldu. Cuma namazını Hazreti Ömer Camii'nde kılan Sarıgül, ardından gazetecilerle bir araya gelerek gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Ülkemizin önemli geleceğidir. Sanayi ne kadar önemli geleceği ise tarım da önemli geleceğidir. Bir şehrin, bir ülkenin markaları vardır. Bir şehir ve bir ülke markalarıyla güç kazanır. Çorum'umuzun tuğlasını marka yapmamız lazım. O fabrikaların bacalarını tüttürmemiz lazım. Burada nohutumuzu, leblebimizi mutlaka ve mutlaka marka yapmamız lazım ve dünyayla da buluşturmamız lazım. Çorum <clears throat> turizmin başkenti olabilir. Hititler yıllar önce burada yaşadılar ama dünya bunu hiç kimse bilmiyor. Dünyanın bilmesine bırakalım. Türkiye'deki yurttaşlarımız dahi bilmiyorlar. Çorum inanın ki turizmin de başkenti olabilecek durumda. Ülkemizde bir sevgisizlik var, mutsuzluk var, işsizlik var ve ne yazık ki son zamanlarda görüyorum ki ekonomik intiharlar.